Acaba şuradaki rampadan mı atlasam şuradan mı ya? Ya Tombiş nerede kaldı ya? Ya Tombiş hadi gelsene ya. Alt tarafı bir mayonu giyeceksin. Tombiş. Tombiş hadi gelsene Tombiş.
Ya geldim geldim Göğe amca. He. Nasıl olmuş benim oyun, güzel mi?
Hani bakayım. Ah, <laughs> Tombiş ama göbeğin kocaman olmuş lan.
Yo, benim göbeğim yok ki. Bence çok tatlı oldum. Nasıl? Göğüs kaslarım da güzel mi Göğe amca? Bak bakayım kaslarım nasıl?
<laughs> Tombiş göğüslerin birazcık sarkıyor gibi aslında. Kas değil onlar ya. Onlar birazcık yağ tulumu gibi.
Ya değil ya, ben kilolu değilim ya. Kilolu değilim ben.
<laughs> Tam gel gel ağlama. Çok tatlı olmuş vallahi mayonun. Hadi gel bakalım havuza girelim ya. 10 dakikadır seni burada bekliyorum oğlum yani.
Gürol, Tombiş ne yapıyorsunuz bakalım siz burada? Pikniğe geç kalacağız.
Ya Gökçe havuza giriyoruz. Aa piknik mi? Ne pikniği ya? Nereye, niye pikniğe gidiyoruz?
Yo, dün konuştuk ya pikniğe gideceğiz dedik. Bir sürü yiyecek şeyler hazırladım. Pikniğe gidelim ailecek.
He pikniğe gideceğiz. Aa doğru.
Ya bir dakika o zaman bekle Gökçe, şuradan bir tane atlayayım. İzleyin beni bakalım. Atlayacağım şimdi.
Oo Tombiş'e bak sen be. Dikkat et Tombiş.
Ya benim adım Tombiş oğlum, Çalışkan oğlum.
Aa, Tombiş, Tombiş iyi misin? Ay Tombiş çok sert düştün.
Aa Tombiş iyi misin? Vallahi düştün ya. Yerler sarsıldı, deprem oldu zannettim. <laughs>
Ya Gökçe bana şişko deyip duruyor bu ya.
Ya şişko deyip deme, çocuğun özgüvenini kırıyorsun. Neyse hadi gelin bakalım yiyeceklerinizi görün.
İyi tamam. Hadi gidelim bakalım pikniğe. Tombiş sen geliyor mu?
Yok Gökçe amca, ben gelmeyeceğim. Ben mayomu çıkarayım da kıyafetlerimi giyeyim. Siz madem pikniğe gideceksiniz, beni de çocuk parkına bırakın. Ben orada arkadaşlarımla oyun oynayacağım.
İyi tamam bakalım, sen git üstüne giyin. Ben de gideyim şöyle arkadaşlar üstüme giyineyim. Ondan sonra güzel bir pikniğe gidelim. Şurada neredeydi kıyafetlerim? Heh şuradaydı. Alayım şöyle. Hop tamamdır, kıyafetlerimi giydim. Şimdi artık pikniğe gidebiliriz. Tombiş, Tombiş neredesin?
Geldim geldim Gökçe amca.
Hadi gelin bakalım o zaman. Benzin vardı değil mi arabada?
Vay vay, merak etme, ben onun dün onu benzin attım ben.
Ya hadi binin bakalım. Hadi gidelim. Tombiş ne yapıyorsun?
Ya Gökçe amca topumu aldım, geldim geldim.
Hadi hatta hadi pikniğe geç kalacağız.
Ya Tombiş hızlı ol, geç kalacağız.
Şöyle gidelim bakalım. Şurada şöyle Tombiş'i bırakalım arkadaşlar. O çocuk parkına gidecekmiş. Bugün gelmiyormuş.
Görüşürüz Gökçe amca, teşekkür ederim. Gol Messi Messi.
<laughs> Neyse hadi gel bakalım Gökçe. O zaman biz de seninle güzel şöyle baş başa iki sevgili pikniğe gidelim aşkım. Ne diyorsun?
Çok güzel olur. Date'e çıkalım Gürol seninle. <laughs>
Aynen öyle. Hadi gidelim bakalım şöyle. Piknik alanına gidiyorum. Hani şu ileride bir tane piknik alanı vardı. Hatırlıyorsun değil mi? Şehrin dışında. Böyle köyün yanında bir yer.
Evet, evet. Büyük orman olan yer. Oraya gidelim.
Aynen öyle. Şuradan şöyle gidiyoruz. Sonra da ileriden de sola dönecektik. Yanlış gitmiyorum değil mi? Doğru gidiyorum.
Yo yo doğru, sola döneceksin.
Tamam. Buradan böyle. Aa, Nur.
Aa,
Aa, bu yola ne olmuş böyle? Aa, yol çökmüş Gökçe, görüyor musun?
bilmiyorum Gürol.
Peki Gökçe biz buradan nasıl geçeceğiz ya, Allah Allah. Burada çukur var.
Hiç bilmiyorum.
Aa, ne olmuş acaba bu yola böyle ya?
Çok da derin bir çukur.
Aa, bu ne?
Aa,
Merhaba çocuklar, tuzağıma düştünüz.
Hayır skibidi tuvalet.
Gelin bakalım, şimdi sizi götüreceğim, kaçıracağım sizi.
Aa, başım çok ağrıyor.
Gürol, Gürol kalk ne olursun bir ses ver.
Gökçe, Gökçe neredeyiz biz, burası neresi?
Ha?
Aa, skibidi tuvalet çıkar bizi buradan.
Buraya kilitlendik.
Tamamdır efendim, onları getirdim. Her şey plana güzel gidiyor, öyle değil mi?
Evet aferin sana skibidi tuvalet. Merak etme istediğin parayı sana vereceğim.
Deli doktor. Deli doktor çıkar bizi buradan. Bizim burada ne işimiz var?
Şimdi sizin üzerinde birkaç tane yapacağım, kusura bakmayın.
Deli doktor saçmalama, deney faresi miyiz biz?
Aa Gökçe bir şey söyle.
Deney faresi mi? Çıkart dedim bizi buradan.
Evet fare miyiz biz ya?
Faresiniz he, ne olmuş yani, siz deney faresisiniz. <laughs>
Ya çıkar bizi buradan, çıkar bizi.
Şimdi sizin üzerinize birkaç tane işlem yapacağım.
Başkan peki bir şey soracağım sana.
Ne var be ne var, ben konseptimi bozup durma skibidi tuvalet.
Şey diyeceğim, şimdi çok sıkıntı olmasın yani, ölmezler öyle değil mi yani? Ölürlerse ben vicdan azabı çekerim, onları ben kaçırdım sonuçta.
Ya sen parana baksana evladım, sen parana bak.
Ha, Gökçe bunlar bizi korkutmaya çalışıyor. Sen anlamadın mı hala ya? <laughs>
Ya niye korkutmaya çalışsın anlamadım ben ya. Of of, çıkartın bizi.
Ya bak ben anladım. Deli doktorun şu an para ihtiyacı var. Deli doktor şu an bizi korkutacak. Aklı sıra biz ona para vereceğiz.
Aa.
Anladın mı? Korkmuyormuş gibi yapsın ona.
<laughs> Tamam tamam doğru. Deli doktor ben hiç korkmuyorum burada, haberin olsun. La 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 bak.
Aynen biz hiç korkmuyoruz valla. La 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 la. Al bakalım deli doktor. Aa, al sen gel buna konuş deli doktor.
Siz nasıl korkmuyorsunuz bakalım, öyle mi?
Öyle.
Korkmuyoruz valla. İstediğini yapabilirsin bizim üzerimizde. İstersen bizi kurbağaya köpeğe dönüştür. Korkmuyoruz ki.
Ha, iyi tamam. Şimdi görürsünüz bakalım ne olacakmış.
Başkan yapıyor musun işlemi?
Sus lan sus, kafamı karıştırma. Şöyle siz şimdi görürsünüz. 3'ten geri doğru sayıyorum. 3, 2 ve 1.
Aaaa!
Ha, ne olmuş bana? Ben dönüşüyorum galiba. Gürol kalk lütfen. Gürol kalk ne olursun.
Ne oldu Gökçe ya? Ha gelmişiz. Evdeyiz şu anda. Ha kurtulduk galiba.
Gelmişiz gelmişiz. Bana bakar mısın sen?
Ha?
Şu halime bak.
Ha bu ne? Gökçe senin koluna ne oldu böyle? Bu ne?
Bilmiyorum Gürol, bir şeye dönüşüyorum ama neye dönüştüğümü de bilmiyorum. Deli doktor şaka yapmıyormuş. Ne yapacağız? Beni kurtarman gerekiyor.
Peki bende bir şey var mı? Çık. Aynadan bakacağım kendime. Bir şey var mı bende? Ah, güzel güzel. Şükürler olsun Allah'ıma. Bende bir şey yok ya. Vallahi çok korktum bende bir şey var diye.
Ne güzeli ne güzeli. Sen de olmayabilir ama bende bir şey var. Başka bir yaratığa dönüşmek üzereyim.
Evet bir şeye dönüşüyorsun ama belki de güzel bir şeye dönüşüyorsun yani. Baksana kolun güzelmiş, incecik kolun var. <laughs>
Ne diyorsun sen benim eski halime şişman mı demeye çalışıyorsun? Allah Allah ya, dönüşüyorum diyorum sana.
Ya ne alakası var aşkım ya? Tamam tamam gel. Ne yapacağız biliyor musun? Gidelim seninle birlikte deli doktoru bulalım bence. Ne diyorsun? Deli doktor seni eski haline çevirebilir.
Zaten bana bunu yapan deli doktor değil mi? Anlamıyorum. Düzeltsin beni lütfen Gürol. Böyle kalmak istemiyorum.
Gel gel bakalım deli doktoru bulalım o zaman. Ha, yürü yürü koş koş koş.
Tombiş, Tombiş.
He, ne oldu Göğe amca söyle. Ne oldu? Ana Gökçe abla sana ne olmuş la böyle? Ne olmuş sana?
Bilmiyorum. Deli doktor bizi bir yere kilitledi Tombiş. Sonra kendimi bu halde buldum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Evet Tombiş.
Ulan size son pikniğe gidiyordunuz.
Ya Tombiş işte pikniğe giderken önümüzü eski bir de tuvalet kesti ve sonra bizi kaçırdı. Deli doktor bize bir şey yaptı. Gökçe de görmüş olduğun gibi bir şeye dönüşüyor. Baksana kolu neye dönüşmüş.
Ana o zaman gidip deli doktoru bulmamız lazım. Hadi yürüyün yürüyün yürüyün.
Evet evet bence de Gökçe. Hadi koş koş bakalım. Hemen bizim deli doktoru bulmamız lazım aşkım. Vallahi bu yoksa gider yine kötü bir hal alacak gibi yani, öyle değil mi?
Evet, çok kötü bir hal alacak gibi. Deli doktorun yanına gidelim hemen.
Hadi yürü yürü bakalım. İnşallah arkadaşlar deli doktor laboratuvardadır. Eğer laboratuvardaysa vallahi var ya kafasını gözünü kıracağım ya. Gelin bakalım şöyle deli doktorun evine girelim.
Ulan Göğe amca çabuk bak buna.
Aa, Gökçe! Ulan Gökçe sen ne olmuş böyle?
Ha, ne oluyor be?
Sen bir kendine baksana. Aa, anladım.
Ha, bakayım. Aa, ne oluyor bana? Ben dönüşüyorum Gürol. Ne yapacağım şimdi?
Sen Gökçe televizyon kadına dönüşüyorsun.
Ha?
Bismillahirrahmanirrahim. Özübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gökçe ablaya kul.
Tombiş benim Allah'ın cezası benim diyorum.
O ne? O ne? O ne Gökçe abla televizyon kadına dönüşüyor.
Gökçe anladım ben. Sen yine televizyon kadına dönüşüyorsun aşkım. Hemen deli doktorun yanına gitmemiz lazım.
Evet.
Sen bizi dışarıda bekle, tamam mı? Ne olur ne olmaz diye. Sen bizi dışarıda bekle aşkım.
Beni hala seviyorsun ama değil mi? Seviyorsun beni.
Seviyorum seviyorum, merak etme ya. Sen beni bekle burada. Arkadaşlar vallahi Gökçe gidince çok çirkin olmaya başladı. Çaktırmayın. Neyse geliyorum Tomuş yanına.
O ne Göğe amca burada değil doktor yok.
Nasıl ya? Nasıl yok deli doktor? Hani nerede? Aa, harbiden burada deli doktor yok arkadaşlar.
O ne buradan kaçmış bu.
Evet deli doktor kaçmış buradan. Nerede bulacağız peki? Gökçe gittikçe televizyon kadına dönüşüyor Tombiş.
Dur bir dakika bakıyorum şuradan şöyle. Göğe amca yok. Bütün dosyalarını da silmiş.
Olamaz arkadaşlar. Deli doktor bizi kandırdı demek ki. Neyse Tombiş, Gökçe'yi yukarıda yalnız bırakmayalım. Hadi gidelim bakalım yanına onun.
Aynı yere gidelim ama Göğe amca. Ama nasıl dönüşeceğiz biz geri Gökçe ablayı?
Bilmiyorum Tombiş ya. Bir şekilde belki buluruz çaresini. Hadi gel bakalım gidip konuşalım onunla Gökçe. Aa, Gökçe? Sana ne oldu böyle?
Demek geldiniz. Sizi mahvedeceğim, duydunuz mu? Sizi geberteceğim. Gelin bakalım buraya.
Gökçe abla! Ne yapıyorsun?
Olamaz. Arkadaşlar Gökçe televizyon kadına dönüşmüş.
Gelin dedim, sizi mahvedeceğim. Sizden nefret ediyorum.
Aa, hayır olamaz.
Bu ne Göğe amca kaç eve kaç eve kaç!
Tamam geliyorum Tombiş, geliyorum. Allah beni yakalayacak. Çok hızlı.
Yetişeceğim size, yetişeceğim size.
Hayır hayır.
Sizin sonunuza getireceğim. Gelin buraya.
Hayır. Olamaz. Kaçtım kaçtım, kapattım kapıyı, kapattım kapıyı.
Bu ne Göğe amca kapıya vuruyor, ne yapacağız? Hemen bir şey düşün. Şöyle kapıya gideyim de bir sürü tahta masa koyayım. Tamam tamam koyuyorum, merak etme sen.
Tombiş sen kapıyı tut. Düşünmem lazım. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Olamaz arkadaşlar ya. Gökçe bakın çok korkunç gözüküyor. <laughs> Aa, Tombiş, benim aklıma bir tane fikir geldi.
Ne var Göğe amca, çabuk söyle, kapıyı açacak bu.
Tombiş, benim başta sakladığım bir tane silah vardı. Nükleer silah. Biliyorsun değil mi?
Ha evet, nükleer silah.
Eğer o nükleer silahla Gökçe atış yaparsa herkes haline dönüşebilir. Ne diyorsun?
Ama öldürücü olabilir.
Evet doğru söylüyorsun ama böyle iyi mi Tombiş? Baksana, hayatın sonuna kadar televizyon kadın olarak kalacak Gökçe.
Tamam o zaman ne yapacağız?
Gidip silah alıp geliyorum. Sen beni burada bekle. Arkadaşlar %50 %50 şansımız var. Ya Gökçe eski haline dönüşecek ya da Gökçe sonsuza kadar ölecek arkadaşlar. Lütfen yorumlarda arkadaşlar bize dua edin, tamam mı? Gökçe eski haline dönüşsün yazın arkadaşlar yorumlarda lütfen ve videoyu beğenin. Sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Neyse bakalım. Hemen şuradan arkadaşlar şöyle silah alalım bakalım. İşte bu. Nükleer silah bu arkadaşlar. Bu silah ile Gökçe dönüştüreceğim.
Hadi çıkın artık.
Gökçe bağırıyor. Geldim Tomiş, geldim.
Göğe amca hızlı ol, hızlı ol.
Tomiş sen beni burada bekle, tamam mı? Ben arka bahçeden dolanıp geleceğim.
Göğe amca öyle bir şey yapma, kapıyı kırar yoksa bu.
Tamam sen çık oradan o zaman. Şöyle alalım şu masaları şöyle arkadaşlar kenarlara koyalım. Tomiş hazır mısın? Kapıyı aç dediğimde aç.
Tamam hacıyım ben, hacıyım.
Hadi 3, 2, 1 kapıyı aç Tomiş, aç kapıyı. Gel bakalım Gökçe.
Çıkın dedim. Sizi mahvedeceğim.
Şimdi asıl sana gününü göstereceğim.
Oo.
Hazır mısın bakalım?
Hayır.
Al! Ha Gökçe, Gökçe.
Başım.
Aşkım iyi misin? Gökçe iyi misin?
Başım.
Gökçe abla iyi misin Gökçe abla? Canım iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Ne oldu? Ne oldu bana? Anlamadım ben bir türlü. Ha, bir kolum, bir kolum en son şeydi. Ah, düzelmişim. Eski halime dönmüşüm.
Evet.
Ama bu nasıl oldu?
Evet seni düzelttik biz Gökçe. Sen gitgide televizyon kadına dönüşmeye başladın. Kafan televizyon kadın oldu ve sonra biz de deli doktorun yanına gittik. Ve sonra oradan çıktığımızda sen tamamen dönüşümü tamamlamıştın. Bu silah ile, bu silahı hatırlıyorsun değil mi?
Ha?
Zamanında bize deli doktor vermişti. Acil durum silahı. Bunun mermisini ateş ettim ve sen de eski haline dönüştün.
Evet.
Canım sevgilim benim, seni çok özledim.
Size zarar vermedim değil mi? Sizleri çok seviyorum. Canım ailem benim.
Az kalsın beni öldürecektim de Tombiş'i. Tombiş?
Hı?
Tombiş neredesin?
Messi gol atıyor.
Ya Tombiş ya.
Tombiş'in umurunda değil ki.
İşin gücün oyun Tombiş ya.
<laughs>
Daha demin başımıza gelenleri bilmiyor musun?
Olsun, sonuçta kurtulduk ama.
<laughs> Aynen öyle Gökçe. Kurtulduk vallahi sonuçta.
Evet, kurtulduk.
Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlerin de desteği var tabii ki. Hepinize teşekkür ederim. O zaman kurtulduğumuza göre bugünkü maceramızın sonuna gelebiliriz.
Teşekkürler.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ekranda giden video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklayın. Siz de o videolarda bekliyoruz arkadaşlar. Hadi gelin bakalım o videolara. Solda ve sağda çıkan videoyu tıklayanlardan inşallah yeni tableti ve yeni telefonlar olur. Amin.
Bakın ben tıkladım, benim oldu. Yemin edeyim. Hadi siz de tıklayın.
Hadi tıklayın arkadaşlar. Görüşkenize bakın. Ve o zaman buradan atlayarak bitiriyorum videoyu. Bay bay.